Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte BİM'den aldığım pembe melek kanadının saksı değişimini ve bakımını yapacağız. Bu şekilde üzerinde gördüğünüz gibi beyaz beyaz böcekler var. Öncelikle köklerini bu sağlıksız topraktan arındırıyoruz. Ben bir çubuk kullandım bu işlemi yaparken. Köklerine çok fazla dokunmamak adına, zarar vermemek adına çubuk tercih ettim. Bu şekilde güzelce temizliyorum. Halk arasında okbaşı deniliyor aynı zamanda bu bitkiye. Yaprakları oka benzediği için, ok şeklini aldığı için okbaşı denilebiliyor. Pembe melek kanadı olarak da geçiyor. Yapraklarının üzeri pembe şeklinde, alt yaprakları ise yeşil şekilde güzel bir görsel şölen sunuyor. Yağmur ormanlarından geldiği için nemi seven bir bitki. Aydınlık ortamında ama direkt güneş ışığı görmemesi gerekiyor. Çünkü yapraklarına zarar verebilir. Bu şekilde saksımın dibine biraz ponza taşı yerleştiriyorum. Siz isterseniz deniz kumu, çakıl taşı da ekleyebilirsiniz. Amacımız burada iyi drenaj sağlamak, fazla suyun akıp gitmesini sağlamak. Bu şekilde ben torf, kokopit karışımı yaptım. Toprağımı saksımın içerisine alıyorum. Toprağımın içerisinde e, vermikülit, ponza taşı, perlit de var. Bunlar da iyi drenaj sağlayan, birazcık nem tutan maddeler. Perlit özellikle. Bu şekilde sararmış yapraklarımı bitkimden arındırıyorum ve daha sağlıklı bir hale getiriyorum. Saksımın içerisine yerleştirip toprağını da üzerine ekliyorum. Sulamasını mutlaka toprağı kurudukça kontrol ederek yapmalısınız. Fazla sulama, sulamamanızı öneriyorum. Yoksa bitkinizi çürütebilirsiniz. Tabii susuz da bırakmayın. Dediğim gibi toprak kontrolüyle sulamanızı da gerçekleştirebilirsiniz. Kış mevsimindeyiz ama toprağın durumu kötü olduğu için, kökleri de kötüleşmemesi için saksı değişimini ben yaptım. Marketten aldığım için pek güvenemedim. Bu şekilde yerleştirdim. Üzerine de biraz ponza taşı ekledim. Güzel bir görsel sundu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz dilerseniz.